Yeni bir videodan herkese selam. Bugün sonunda çekmeyi başarabildiğim kombin <laughs> videomla karşınızdayım. Bugün kış kombinlerinden ve kış modasından bahsedeceğiz. Bu dönem neler daha çok tercih ediliyor, daha çok hangi tür kıyafetler moda, onlardan bahsedeceğiz. Tabii ki her zaman söylediğim gibi moda insanın kendine yakıştırdığını giymesidir. İlla bir şey moda diye o yakışmıyorsa bile size giymek zorunda değilsiniz. Burada sadece küçük önerilerden bahsedeceğim. Zaten benim üzerimde göreceklerinizin hepsi yeni parçalar değil. Eskiden olup da uyarladığım parçalar da var. Ben kışı çok seviyorum bu arada kombin yaparken. Çünkü böyle kat kat giyinmek, daha çok çeşit, daha çok böyle stil önerisi, kombin önerisi vesaire pek çok seçenek çıkıyor karşımıza. Sadece kışın şu yanını <laughs> sevmiyorum. Böyle hem kat kat giyinmeyi seviyorum görüntü açısından ama böyle onlarla gezmek, kapalı bir yere girdiğimizde onları çıkarmak, tekrar giymek falan beni çok yoruyor açıkçası. Ama yine de böyle kışın o kombin çeşitliliğini çok seviyorum. Her neyse, lafı fazla uzatmayalım. İlk kombinle başlayalım. Her zaman olduğu gibi kombinleri şurada görüyor olacaksınız. Ben onları yorumlayacağım. Tek tek giymeyeceğim sizler için. İlk kombinim için böyle bol uzun bir pantolon tercih ettim. Bu arada ben bu kombinleri soft tonlarla tercih ettim. Aslında hiç bana uygun olmayan, ben böyle biliyorsunuz rengarenk, her türden parıltı, ışıltı seven bir insanım. Fakat böyle herkese hitap edebileceğini düşündüğüm için daha soft tonlarda siyahlar, nude'lar ya da böyle renklerin daha soft tonlarını tercih ettim. İlk kombinde de söylediğim gibi siyah, uzun, bol paçalı bir pantolon. Bu sene bol paçalar oldukça moda ama eski İspanyol paçalar değil, şu kısımdan bol gelen pantolonlar moda. Üzerimdeki de yine öyle bir pantolon zaten. Aşağı doğru böyle açılan bir pantolon. Bunun altına siyah deri kare küt burunlu bir bot tercih ettim. Küt burunlu botlar geçen sene de modaydı. Bu sene de yine çok aşırı sivri olmayan küt burunlu ayakkabılar bu sene de moda. Böyle çok yüksek topuklu tercih etmedim. Üzerine bu senenin yine modası desenlerde Tablolarda da sıkça gördüğümüz yüz desenli bir bluz giydim. Kollarında lastik detayları var. Üzerine de bir Parisyen şapka taktım. Emily in Paris geldiğinden beri biliyorsunuz ki bu tür şapkalar, gerçi bu tür şapkalar her kış moda. Çok güzel kıyafetlerle çok güzel kombinlenebiliyor çünkü bence. Ben de böyle hafif taşlı, keçe, siyah bir bere tercih ettim. Onun dışında yine benim küçük siyah baget çantalarımdan tercih ettim. Bunlar benim için artık vazgeçilmez oldu. Yani küçük çantaya bir alıştınız mı büyük çantaya geçemiyorsunuz bence. Dolayısıyla da ben bunu tercih ettim ama siz daha böyle büyük spor yan çantalarda takabilirsiniz. Ben çok sevmediğim için böyle küçük minik bir çanta tercih ettim. Üzerine ise yine üzerine de oldukça klasik, uzun, siyah bir kaşe mont tercih, yani kaban tercih ettim. Bu tür kombinler böyle ağırlığıyla falan çok şık durduğu için bunun üzerine deri bilmem ne vesaire giymek istemedim. Ama aynı kombini deri ceketle ve işte daha büyük spor bir çantayla, spor ayakkabılarla daha spor bir hale getirip işte akşam bir klaba giderken de giyebilirsiniz vesaire. Ama ben bu kombini biraz daha böyle iş, günlük hayat, daha gündelik giyebileceğiniz bir şekilde yapmaya çalıştım. Biraz daha mesela toplantıya gidiyorsanız, bir işiniz varsa gibi bir kombin yapmaya çalıştım. Geçelim ikinci kombine. İkinci kombinimde ise ilk baktığınızda çok abuk duran bir kombin. Altında siyah deri bir etek var. Siyah deri eteğimi ben Zara'dan 2 sezon önce falan almıştım ama bu sene de her yerde muadillerini görebiliyorsunuz. Pileli bir etek. Üzerine de benim üniformam olan beyaz gömleğimi giydim. Böyle baktığınızda çok saçma bir kombin gibi duruyor. Fakat hemen üzerine bu senenin vazgeçilmez parçası bir süveter giyiyorum. Bu süveter artık şey gibi, yine herkesin üzerinde üniforma gibi oldu. İlk kim çıkardı bilmiyorum bu arada. Zara çıkarmış olabilir. Yani bu şey piyasaya dökülen modelden bahsediyorum. Tabii ki illaki bir moda öncüsü çıkarmıştır ama bu senenin modası bu süveterleri ister etekle, ister taytla, ister darpaça pantolonla, ister gömleğinizi elbise gibi giyip onun üzerine daha küçük kısa modellerini işte daha işte o yüksek bel pantolonlarla falan her türlü her yerde görebiliyoruz. Ben burada daha klasik olan işte kaz ayağı desenli modelini tercih ettim. Böyle deri etekle giymeyi çok sevdim ben. Özellikle pileli oluşu ve böyle sadece pile kısmının görünmesi benim çok hoşuma gitti. Bunun altına da ben bunu tamamen spor bir kombin olarak düşündüm ve altına da benim yine 3-4 sene önce falan almıştım. Diesel'den böyle tokalı, kalın tokalı botlarım var. Böyle biraz spor durabilecek bir tarzda bir bot bu. Onları tercih ettim. Hem böyle günlük giyebileceğim hem de deriyle böyle daha vamp bir hava katmaya çalıştım bu kombinde ben.
Ve altına bunları tercih ettim. Sonra elime böyle daha klasik, elde taşınabilir evrak çantası tarzında küçük bir çanta aldım. Bu çanta da yine benim eski çantalarımdan. Guess'in bir çantası. Bu tür çantaların hiçbir zaman modası geçmiyor bence. Her daim böyle elinizin altında olabilecek çantalar bunlar. Bunu ben evrak çantası gibi değil de böyle çapraz takayım, biraz daha spor olsun istedim. Bu arada sürekli bu tarafa bakıyorum çünkü dediğim gibi oradan kombinlere bakıyorum. Ne yapmışım, ne yapmamışım. <laughs> Kopya çekiyorum yani. Bu çantayı yan kullanmak istedim çünkü kombini birazcık daha sporlaştırmak istedim. Böyle hem vamp hem de o evrak çantası havasıyla falan filan çok daha böyle şaşalı görünmek istemedim. O yüzden bu şekilde taktım. Üzerine de yine deri bir ceket giydim. Ama bu deri ceket klasik deri ceketlerden değil. Biraz daha böyle dımdırığı olan <laughs> benim sevdiğim tarzda bir ceket. Dımdırık kelimesi yapıştı üzerime. Böyle yakası kürklü, kendisi deri, kol kısımları kumaşlı falan böyle detaylı, çok sevdiğim bir ceket. Ve hanım ağa gibi yine bunu omzuma attım. Çünkü böyle giymeyi çok seviyorum. Böyle atıp geri çıkarması çok kolay oluyor. Ve böyle deri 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 olmasını da çok sevdim. Bu sene bu arada derilerin bir arada kullanılması da moda. Bu sebeple de bunu da uygulamak istedim. Hadi üçüncü kombine geçelim. Üçüncü kombinim pek herkese hitap etmeyecek ama Pinterest'te, Instagram'da sıklıkla karşınıza çıkan bir kombin. Altıma kısa siyah bir tayt giydim ve üzerine yine üniforma beyaz gömleğimi giydim. Bu kısa taytı mevsimi geçti diye düşünebilirsiniz ama ben bu tür taytlarla, eteklerle 60'dan mı, 50'den mi ten rengi çoraplar var. Onları falan giyiyorum. Hiç üşütmüyor. Rahatlıkla giyebilirsiniz. Altına beyaz spor ayakkabılarımı giydim. Bunları ben Elle'den aldım. Diğer Pull&Bear olanlar hakkın rahmetine kavuştu, parçalandı. Sonunda <laughs> nihayet erdi. Ben de bunları aldım. Yine böyle taşlı tuşlu oluşu falan çok hoşuma gidiyor. Bu sefer saçımı açık bırakmayayım dedim ve yukarıdan küçük bir topuzcuk yaptım. Ve yine bu senenin modası lastik tokaları kullandım. Böyle her türden desenli, ne diyorlardı bunlara? Şu an adını hatırlamıyorum ama hatırlarsam şuralara bir yerlere yazarım. Böyle lastik tokalar her yerde var. Bana sorarsanız çok büyük paralar verip almanıza gerek yok. 25-30 liralara falan çıkmış fiyatları, hatta belki daha fazla. Ama bir kumaş parçası bu. Ben saçımdakini yanlış hatırlamıyorsam Teddy'den almıştım. 5-10 lira civarı bir şey. Ama onun dışında da böyle ev eşyaları satan ama böyle takı standı olan yerlerde de milyonlarca çeşidi var. Çeşit çeşit görebiliyorsunuz. Ya da takıcılarda falan aşağılarda böyle bir sürü var. Onları görebiliyorsunuz. Ve onlardan bir tanesini almıştım ben. Bu tür topuzlarla falan çok güzel duruyor. Dağınık topuzlarla. Boynuma kalın bir zincir taktım. Böyle kombini biraz daha sporlaştırıp şıklaşmak, casual chic yapmaya çalıştık. Ve bu tür spor taytların üzerine aslında eskiden olsa çok güleceğimiz bir kombin olan Blazer ceket giydim. Benim takım ceketim vardı bir tane siyah beyaz kareli. Bu da yine geçen sene Bershka'dan olması lazım. Ya 2 sene önce ya geçen senenin de Bershka'nın bir takımının ceketi. Ve üzerine bunu giydim. Kollarımı dışarıda bırakıp zaten kendisi kısa kollu, dar, tam oturan bir blazer. Aslında bunu böyle daha oversize blazerlarla kombinlesek daha güzel olur. Ama benim siyaha uygun böyle oversize ve böyle desenli diyebileceğim bir blazerım olmadığı için böyle kombinledim. Ama ben böyle de çok beğendim bu arada. Çanta olarak da ben yine baget çantaların beyazını tercih ettim. Ayakkabım beyaz olduğu için ben böyle ayakkabı çanta uyumlarını seviyorum açıkçası. O yüzden de böyle ayakkabı ve çantam birbiriyle uysun diye beyaz baget çanta tercih ettim. Diğer kahverengi ve siyah olan Mango'dan. Fakat bu çantamı ben böyle bir Bakırköy'de bir çantacıdan almıştım diye hatırlıyorum. Öyle bir yerden aldım yani. Yanlış olmasın ama sanırım öyle bir şeydi. Zaten artık biliyorsunuz bütün markaların muadilleri butiklerde vesaire mevcut ve çok daha uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Çünkü yabancı markalar artık böyle aldı başını gidiyor euro ve dolardan dolayı. O yüzden de bana sorarsanız butikleri ve işte daha küçük ölçekli yerleri, <laughs> kıyafet satan yerleri tercih ederseniz daha kâra geçersiniz diye düşünüyorum. Eğer böyle bir marka tutkunu, marka takıntısı halinde değilseniz. Her neyse, hadi dördüncü kombine geçelim. Bundan 2-3 sene önce beni öldürseniz <laughs> giymeyeceğim bir kombinle karşınızdayım. Bol pantolonları normalde hiç sevmiyordum. Hatta böyle hani direkt buradan böyle baya baya bol pantolonları hiç giymiyordum. Bu bol pantolonlar mom jean kavramıyla hayatımıza girdi ve bu senede böyle daha işte dediğim gibi İspanyol ama dizden gelen İspanyol değil de şuradan başlayan, üst bacaktan başlayan İspanyollar çok moda. Bu pantolonlar bu senenin modası, pek çok marka çıkardı. Ben bunu Gebze'ye gittiğimde bir butikten almıştım. Böyle yırtık detaylı falan. Üzerine yine kahverengi sade, kalın, sıcak tutacak bir şey giydim. Kazak giydim. Balıkçı yakalı, boğazlı. Ve yine koyu kahverengi bir kemerle bu ikisini bütünledim. Yani o kemer olmayınca biraz böyle boş gibi geliyor bana. Ve küçük bir aksesuar taktım. Bu tür kot aksesuarları da bu sene oldukça moda. Altına böyle boyumu olabildiğince <laughs> uzun gösterecek bir ayakkabı tercih ettim. Bu ayakkabı neredeyse 5-6 yıllık kilolu zamanlarımdan kalma ama asla atmaya kıyamadığım bir ayakkabı. Çünkü boyumu arşa çıkarıyor ve aşırı rahat bir ayakkabı. Nine West'ten almışım, bilmiyorum hala var mıdır.
Ama renk olarak ve böyle bol paça pantolonlarla da yüksek topuklular giyince boyunuz daha uzun gözüküyor. Yani ben biraz kısa boylu olduğum için en azından buna ihtiyaç duyuyorum. Ve bunun üzerine de yine bir blazer ceketle kombinledim. Bu sene blazerlar tekrar hayatımıza geri girdi. Böyle spor kombinlerle blazerları giymek kesinlikle bence çok keyifli ve çok daha güzel duruyor. Hani kumaş pantolonlarla giyip sıkıcı hale getirmektense. Benim bu üzerimde görmüş olduğunuz kahverengili mavili blazer Koton'un 2 sene önce aldığım Arzu Sabancı koleksiyonundandı. Fakat dediğim gibi işte hani böyle bazı kilit parçaları aldığınız ve gardırobunuzda tuttuğunuz zaman neyin ne zaman tekrar moda olacağını bilemiyorsunuz. Mesela bu böyle salaş, bol ve bu pantolonlarla da çok güzel oluyor. Ha belki bundan 2 sene sonra bu kombini hiç beğenmeyeceğim ama şu an çok hoşuma gidiyor görüntüsü. Böyle kollarını da kazakların dışına çıkardım falan, daha spor, hem nostaljik hem spor hem de şık bir kombin. Ve kalın bir zincir kolyeyi de yine kazağımın dışına çıkartıp yine o casual chic havayı yakalamaya çalıştık. Çanta olarak da yine bu senenin modası olan böyle eliptik ama sert kalıp gibi olan bir çanta tercih ettim. Kemerimle aynı renkte. Ben bu çantayı da böyle yine şeyden aldım. Bir ara dükkandan aldım. Bakırköy'den aldım sanırım. Böyle 40 lira gibi bir fiyat almışım. Hatta Taksim'de bir pasajdan da almış olabilirim. Emin değilim. Ama aldığımdan beri çantayı çıkarmıyorum diyebilirim. Hatta ben bunu şeyden aldım ya, pardon. Pantolonu aldığım yerden aldım. Gebze'den aldım. Ve aldığımdan beri gerçekten hiç çıkarmıyorum diyebilirim. Çok rahat, çok güzel, her şeyle çok güzel uyuyor. Hem spor hem şık olabilecek bir çanta. O yüzden de çok sevdim. Şimdi ek olarak şunları söyleyeyim. Blazer'lı kombinlerim için siz bunların üzerine bir kat daha kaban düşünebilirsiniz. Mesela bu blazer, kahverengi blazer'lı kombinde kahverengi biraz böyle aynı blazer'lı aynı boyda bir kaban, kaşe kaban tercih edilebilir. Ya da ondan önceki siyah blazer'lı, siyah beyaz blazer'lı kombinde de böyle o pofidik, en son kombinimde göstereceğim bir kaban var. Böyle puf puf yine peluş 2-3 senedir moda olan kabanlar. O tarz bir şeyle kombinleyebilirsiniz. Yani o çok soğuk havalarda da o şekilde kat kat hani ceket üzerine ceket giymek biliyorsunuz her daim moda zaten. Ama ben böyle çok çok kat kat giyinmemek için videoda onları tercih etmedim. Sadece görüntü olarak gösterdim ama onların üzerine bir kat daha tabii ki kış soğuğunda ceket giymek gerekiyor maalesef. Beşinci kombinimle karşınızdayım. Bu sefer yine bol kumaş bir pantolon giydim. Ama bu kumaşın dokusuna ve desenine bayıldım. Bunu Mango'nun indiriminde aldım. Size bahsetmiştim Mango'nun Taksim'de bir outlet'i var diye. O outlet'inde outlet ürünlerin üzerinden %50 indirim vardı ve bu böyle 30 liraya mı 40 liraya mı öyle bir şeye geldi diye hatırlıyorum. Ve çok severek aldım. Paçalarında küçük yırtmaç detayları var. Tek sorunu 36 beden olmasına rağmen beli bayağı bir bol. Ama yani idare edilir. Üzerine de Dilvin'in bir atletini giydim. Beyaz, düz, basic, altın düğme detayları olan bir atlet. Bu tür crop toplar her daim moda zaten biliyorsunuz. Altına da gri, normal bir bot giydim. Bu da yine böyle 2 sene önce falan aldığım bir bot. Bu tür böyle botları ben alıp farklı renklerde her sezon giymek benim için daha mantıklı. Yani gidip en pahalısından almaktansa evet birkaç tane rahat ve pahalı ayakkabınız olabilir dolabınızda. Mesela benim o sivri burun olanlar Diesel'in ve gerçekleri ve aşırı sıcak tutuyor. Ve her daim kurtarıcı. Ama onun dışında böyle her gün giymediğim botlarımı ara yerlerden de alıyorum. Üzerine de yine Koton'un içi böyle yumuş yumuş rengine bayıldığım bir kabanını giydim. Bunu çok seviyorum ben. Herkes de giydiğinde gerçekten bunu soruyor nereden aldın diye. Çünkü içi çok güzel, dış dokusu da çok güzel, renkleri de çok güzel. Böyle aşırı ağır ve güzel duruyor ama ben bunu bayağı önce almıştım. Üzgünüm. <laughs> O yüzden sanırım linkini bulamam. Elime de böyle küçük Zara'dan aldığım boncuk çantalardan aldım. Boncuk çantalar biliyorsunuz yazın aslında çok modaydı ama kışa da kombinlenebilir gibi geldi bana ve bu böyle biraz şık bir kombin olduğu için böyle akşam bir yere gidiyorken sanki giyilebilecekmiş gibi olduğu için de böyle yapmaya karar verdim. Ama akşam bir yere gidebiliyor muyuz? Asla gidemiyoruz çünkü yasaklar var. Ama illaki bu yasaklar bir gün bitecek <laughs> arkadaşlar. Koronayı bir şekilde atlatacağız ve o zaman giyebileceksiniz bunları, söz veriyorum. Her neyse, bu da 5. kombinimdi. Ben bunu da çok sevdim. Dikkat ettiyseniz hep böyle gri, beyaz, kahve, krem, açık mavi gibi tonları tercih ettim. Şimdi son kombinde biraz daha farklı bir kombin sizi bekliyor. Benim ruhumu en çok yansıtan kombinlerden biri bu oldu. <laughs> Çünkü içinde renk var. Etekli bir kombin de yapayım istedim size. Yine dediğim gibi ben bunu kalın çoraplarla falan giyiyorum bu tür şeyleri. Yeşil bir eteğim var bu şekilde fırfırlı. Aslında çok yazlıkmış gibi görünen ama bunu kışa döndürebileceğimiz. Rengi itibariyle de aslında kışa uygun. Çünkü böyle soft yeşil tonlarda bir etek bu. Üzerine siyah, düz, basic bir tişört, kazak, triko giydim. Ve bu kazak her şeyle, yani triko her şeyle kombinlenebilecek çok kilit bir parça. Bu tür parçaları bulundurursanız gardırobunuzda böyle match etmek bir şeyleri çok daha kolay olur bence. Altına uzun süet Çorap çizmelerden gideyim. Biliyorsunuz çorap çizmeler çıktığından beri her daim moda. Her sene tekrardan çıkıyor. Çünkü her şeyle çok yakışıyor bence. Etekle, kotla, tights'la, pek çok şeyle kombinleyebiliyorsunuz bence. Elbiseyle. O yüzden dolabınızda mutlaka bence bir tane bulundurun. Benim gibi kısa boyluysanız, şimdi dipnot. Ben bir dönem çok aradım bu çorap çizmeleri ama kısa boylu olduğum için yani çorap çizmeler şuralarımda falan oluyordu. Çorap çizmenin ekstra uzunu boyutlarda falan oluyordu. Ben de bir tane beğendiğim çizmeyi aldım ve onu terziye gidip şurama kadar kısalttırdım, diktirdim. Aynı zaten orijinal şekliyle yaptı ve verdi. Ve o zamandan beri de benim sadık yarlarımdan <laughs> bir tanesi bu çorap çizmeler. Sizin de aklınızda olsun, eğer benim gibi boyunuz kısaysa ve yine de dizüstü çorap çizme giymekte ısrarcıysanız bu tekniği kullanabilirsiniz. Ama deriler için aynı şey geçer mi bilmiyorum. Onu da ayakkabıcıya sormak lazım. Yani deri bir çorap çizme alıp onu da ayakkabıcıda yaptırabilirsiniz bence. Ve bunun üzerine az önce size bahsettiğim siyah tüylü kabanımı giydim. Bu peluş. Ve bu peluşların bence en güzel yapan marka Mango. Ben bu şey tiftik tiftik olmasını falan sevmiyorum şeylerin, kabanların. Ama bu böyle o kadar yumuşak ki böyle dokunduğunuzda kendinize sarılmak istiyorsunuz. O kadar güzel. Ve kapşonlu oluşu da ekstra rahatlık sağlıyor. Önü fermuarlı. Direkt giy çık, yani bunu spor kombinlerle de şık kombinlerle de her türlü ben giyiyorum. Kışın benim kurtarıcım diyebilirim. Mesela bunun bir tane de leoparlısı var. Ama o bu kadar yumuşak değil. Onu Bershka'dan almıştım. Ve böyle daha tiftik tiftik, hani o bütünlük yokmuş gibi, ama buna bayılıyorum. Buna da çanta olarak yine eteğimle birebir aynı renk uyumlu bir çanta tercih ettim. Bu çantayı da yine Mango'dan 2 yaz önce falan almış olmam lazım. Yani geçen yaz değil, önceki yaz almıştım. Ama dediğim gibi yani yaz kış fark etmiyor. Bu yaz sezonunun bir parçasıydı. Ama bence renk olarak kışı da sonbaharı da rahatça çıkarabilecek bir parça. Dolayısıyla da bunu böyle daha sporlaştırmak için kombine ceketimin üstünden çapraz bir şekilde taktım. Ve son olarak gözüme de bir güneş gözlüğü taktım. Son kombinimde güneş gözlüğü gösterdim size ama ben yaz kış güneş gözlüklü gezen bir insanım. Her daim güneş gözlüğü hayatımda var. Ama son kombinde de böyle o size alışveriş videomda bahsettiğim gri gözlüğümü taktım. Çok hoşuma gitti bu şekilde. Böyle çok havalı olduğunu düşündüm. O yüzden de kombinimi böyle bir gözlükle tamamlamak istedim. Ve kombinlerimizin sonuna geldik ve ben yine aşırı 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 çok konuştum. Aşırı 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 yoruldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki yorumlarda beğendiğinizi belirtmeyi unutmayın ki bir sonraki kış kombinleri videomuza birlikte karar verelim. Hatta aşağıda benimle fikirlerinizi paylaşıp şu parçaları kombinler misin diye eğer bana yorumlarda yazarsanız o parçaları da kullanarak kombin yapabiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.